Merhabalar arkadaşlar. Sizlere şimdi mini buzul çağından bahsedeceğim. Biliyorsunuz gündeme düştü NASA'nın bu meselesi. Ama biz bunu yaklaşık bir on on iki senedir söylüyoruz. Kitabı da yazdık. HAARP kitabında da var. Oradan da okuyabilirsiniz. Bu buzul çağı meselesi aslında tamamen belli bir döngünün sonucu. Güneşin on birer yıllık döngüleri var. Yani bu on bir yıllık döngüde güneş aktivitesini arttırıyor. Yani enerjisi fazla oluyor. Güneşin bir manyetik alanı var. Bu manyetik alanın üzerinde manyetik siyah kara lekeler oluşuyor. Bunlar çok büyük manyetik güçler. Oradan bir lekenin içinden başka bir lekeye doğru, yani bir delikten başka bir deliğe bir güneş rüzgarı çıkıyor ve içine giriyor. Burada güneş demek ki maksimum güçte oluyor. O zaman böyle oluyor. Ve öyle olduğu durumlarda dünyada bunun etkisi daha çok hissediliyor. Yani daha sıcak zamanlar yaşıyoruz. Bir de bu on bir sene sürüyor. on bir sene sonra bir de güneşin aktivitesini durdurduğu bir dinlenme dönemi var. Bu dinlenme döneminde de güneş üzerinde bu manyetik lekeler görülmüyor. Yani güneş aktivitesini dinlenmeye aldığı için görülmediği için de enerji açığa çıkma meselesi daha azalıyor. Güneş ışığı azalıyor. Bize ulaşan güneş ışığı. Burada da ne demek oluyor bu? Yani güneşten daha az ışık gelmesi demek, bizim daha az ısınmamız demek yeryüzünde. Mesela bir güneş lekesinden çıkan çok büyük bir güneş rüzgarı başka bir güneş lekesine girerken buna güneşin öksürmesi denir. Bu da Tauri fazı diye geçer. Bu en son bin sekiz yüzlü yılların sonunda gerçekleşti ve Carrington Event diye bir olay oldu. Yani Carrington olayı. Astronom Carrington bunu buldu. O dönemde muazzam bir güneş rüzgarı, yani güneş öksürdü ve muazzam bir güneş rüzgarı ortaya çıktı. Burada iyonize olan enerji dünyanın manyetik alanına öyle bir baskı yaptı ki güneşten birçok iyonize halde ışın yeryüzüne ulaştı. O dönem telgraf tellerinin eridiği kayıtlara geçti. Şimdi aynı şey, mesela biz minimum solar dönemindeyiz, solar minimumdayız. Solar maksimumda olsaydık, iki bin on ikili yıllarda öyle olduk ama güneş rüzgarını hissetmedik. Niye diyeceksiniz? Bu iki bin on ikide başlayan bir sistemdi. Niye diyeceksiniz? Çünkü güneş rüzgarını tam bize arkamızda olan tarafta. Yani biz dünya buradayız, güneş burada. Şu tarafında gerçekleştirdi. Yani bu tarafında, bize bakan tarafında gerçekleştirmiş olsaydı biz böyle bir şey yaşayabilirdik. O zaman ne oluyor? Bütün elektromanyetik altyapı çöküyor. O uzaydaki uyduların hepsi yanıyor resmen.
Tamamen bir enkaz haline dönüşüyor. Elektronik cihazların üzerinden yetmiş ila yüz bin volt akım geçermiş gibi bir iyon yağmuruna tutuluyorlar. Bir iyon radyasyonuna tutuluyorlar. Bu da bütün elektronik sistemi, altyapıyı bozuyor. Bundan sadece fiber optik kablo sistemleriyle iletişim, yani fiber optik altyapı tamamlanmışsa sadece onlarda bu iyon radyasyonundan, iyon yağmurundan kurtulmuş oluyorlar. Onun dışındaki bütün sistemler, cep telefonları, televizyonlar, uydu, iletişim sistemi, elektronik cihazlarla çalışan arabalar, yani arabaların elektronik aksamları, mekanik arabalara bir şey olmuyor sadece. Her şey A'dan Z'ye, yani hastanedeki bütün tıbbi cihazlar, M R sistemleri vesaireler vesaireler. Gerçi M R ve röntgen sistemleri etrafı kurşun kaplı oluyor, radyasyon yaymasın diye. O hakikaten iyi bir kurşun kaplama yapılmışsa izolasyon anlamında, radyoaktiviteden dışarıyı korumak için o bir tek onlara zarar gelmez. Onun dışında hepsine geliyor. Ayrıca insanlarda çeşitli cilt kanserlerine yol açan radyoaktif etkiler, radyasyona maruz kalmış olabiliyoruz. Ya da daha ilerisi beyin tümörüne yol açabilecek, yani güneşe bakan kısım neresiyse, ne kadar fazlaysa oralarda bazı sorunlarımız olabiliyor. İnsanlarda ve hayvanlarda. E, bitki sistemi, ekosistem çöküyor. Bakteriler ölüyor. Aşırı sıcak, iyon yağmuru. E, bu şey gibidir. Yani bir şeyi steril etmek gibidir. Yani sterilizasyon ünitesine koyduğunuz bir cerrahi alet gibidir. Onu koyarsınız ve hiçbir bakteri yaşamaz, hiçbir virüs yaşamaz. Her şey parçalanır. Öyle durumda da böyle meseleler oluyor. Denizdeki planktonlar eğer yüzeye yakınsa, su yüzeyine yakınsa onların ölmesi demek. İşte arıların, kuşların, böceklerin, bunların ölmesi demek. Bu da küçük çaplı bir kıyamet olmuş oluyor. Bu solar minimum dönemi geçtikten sonra bu tehlike devam edecek. Bunlar dönem dönem devir daim eden durumlar. Fakat bunlar niye oluyor? Mesela bunca yıl oldu, niye zarar vermedi? Ya da bundan sonra olursa niye zarar verir? Bu iş tamamen şuna bağlı aslında. Yani bu enerjiler, bu sistemler, bu döngüler hepsi insanla bütünleşik halde. Mesela dünyanın manyetik alanı. Dünyanın manyetik alanı bizle belli bir frekansta, yani sadece biz değil bütün canlılarla ve yeryüzündeki bütün atomlarla, titreşimleriyle belli bir frekansta uyumlu olarak çalışır. Bu bir dengedir. Aynı zamanda dönüşümdür. Bir enerji alışverişi yaparız sürekli. Bütün etrafımızda her şeyle bir enerji alışverişi yaparız. Biz ne zaman niyetlerimizi bozduğumuzda, kötü düşünceler, kötü duygular, kötü hisler beslemeye başladığımızda, kötülük yapmaya başladığımızda biz negatif olarak Yani menfi olarak yüklenmiş oluyoruz. Bu yüklememiz yedi nokta yedi milyar insanı düşünün. Çoğunluğu menfi olarak yüklenmiş. Tamamen materyalist olmuş. Yani ruhaniyeti, Rahman'ı bırakmışlar, iyiliği bırakmışlar, işleri güçleri kötülük, benlik, ego vesaire. Bunların o kötü enerjisi yayıldıkça bu dengelerde bozulmalar oluyor. Niye? Bir alışveriş vardı ortada. Bu sefer negatif almaya başlıyor diğer sistemler. Negatif almaya başladıkça da onlar da kendi üzerinde belli zayıflamalar gösteriyor. Belli zayıflamalar gösteriyor. İşte bu sistemlerin hepsinin bütünleşik olması, insanın tamamıyla Rahman'la olan bağlantısını kesmesi, yani o rahmani enerji yerine şeytani enerjiyle dolması bu sistemi tamamen değiştiriyor. Niye? Yeryüzü zaten bizim için yaratıldı. Biz yeryüzüne halife olarak geldik. Yani halife ne demek? Temsilci. Neyi temsil ediyoruz? Allah'ı temsil ediyoruz yeryüzünde. Biz Allah'ı temsil etmeyi bıraktığımızda yeryüzü de bize bakmayı bırakıyor. Dengeyi bırakıyor. O da kendi felaketlerini, kendi rahatsızlığını işte bu felaketlerle gösteriyor. Ne yapıyor? Depremler yapıyor. Ne oluyor? İşte dünyanın çekirdeği yavaşlamaya başlıyor. Manyetik alan zayıflamaya başlıyor. O zaman ne oluyor? Depremler oluşuyor. Ne oluyor? Volkanik hareketler oluşuyor. Çünkü depremler oluşacak, magma açığa çıkacak. Ne oluyor? Fırtınalar, iklim değişiklikleri, bunlar oluşuyor. İşte manyetik alanın zayıflamasıyla güneşten bazı zararlı yaz dönemlerinde bazı zararlı ışınları daha fazla alıyoruz. Ya da bakın güneş bile küsüyor bize. Yani etkisini azaltıyor. Bu en son olduğu tarih bin yedi yüz senesinde bir kere yaşanmış. Ve çok aşırı soğuklar, mini bir buzul çağı gelmiş hakikaten. Aşırı derecede soğuklar gelmiş. bin yedi yüzden bu yana niye olmadı bu? Yani bu on bir yılda bir olan bir durum. on bir yıl minimum güneş aktivitesi, on bir yıl maksimum güneş aktivitesi. bin sekiz yüz dışında hiç güneş öksürmesi olmamış mesela. Ama biz bu tehlikelerle şu an sürekli yaşıyoruz. Öbür taraftan işte dediğim gibi dünyanın çekirdeğinin yavaşlaması, manyetik kutupların yer değiştirmesi, yani kuzeyin güney, güneyin kuzey olma meselesi. Bu manyetik alanı zayıflatıyor. Güneşin, güneş bize küsüyor. Işığını artık daha az gönderiyor. Enerjisini daha az gönderiyor. İşte bir yerden bir bakıyorsun bir salgın patlak veriyor. Oradan çekirgeler fırlıyor geliyor. Buradan böcekler çıkıyor. Yarın işte kıtlık olacak, nasıl olacak? İşte bu çekirgeler vesilesiyle olabilir. Hayvanlara bir virüs, besi hayvanlarına bir virüs bulaşabilir. Bunların itlaf edilmesi durumu söz konusu olabilir. Aslında biz başka şeylerde arıyoruz her şeyi. Fakat biz kendimize dönüp kendimizde aramalıyız. Ayrıca bizim kendi halimize de bakmamız gerekiyor. Halimize bakalım. Hiçbir şeyden mutlu olmuyoruz.
Her şeyden şikayetçiyiz. Hiçbir günümüz güzel geçmiyor. Hiçbir ilişkimiz, yani insani ilişkilerimiz düzgün değil. Kimseyle anlaşamıyoruz. Ne ailemizle, anamızla, babamızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla anlaşabiliyoruz. Ne onları anlayabiliyoruz, ne biz onlar bizi anlayabiliyor. Bakın, bizim de manyetik alanlarımız, enerjilerimiz var. Bozuluyor çünkü. Duygular, hisler karma karışık bir hale geliyor. Hiçbirimiz işimizde mutlu değiliz. Hiçbirimiz yaptığımız herhangi bir şeyden zevk almıyoruz. Anlık şeyler. Hep bir maddiyat, para, ego, üste çıkma. Bunun içinde her şeyi mübah, mübah görüyoruz. En kalitelisi, en lüksü, en şusu, en busu. Hiç etrafımıza bakmıyoruz. İhtiyacı olanı görmüyoruz. Hep bunlar. Bakın çoluğumuzu çocuğumuzu bile yetiştirme şeklimize bakın. En iyisi o olsun. Bir at yarışında gibi, bir at gibi, yarış atı gibi yarışa sokmuşuz. Bu şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. En iyisi o, en zekisi o, en güzeli o, en bilmem nesi o. En, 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 en. Hep enlerle işimiz var. Ama hiç öbür tarafı düşünmüyoruz. Yani insanın ruhani kısmını, metafizik kısmını, bizi besleyen şey o. Biz onu kaybettiğimizde insanlığımızı da kaybediyoruz. Hayvandan başka bir şey olmuyoruz yani. Ama hayvanın bir mekanizması var. Hayvan mesela, hiçbir hayvan hiçbir hayvana kötülük yapmaz. Neden? Çünkü kötülük ya da iyilik diye bir kavramı yoktur. O bir programdır. Yapması gerekeni yapar. Başka da bir şey yapmaz. Acıktığı zaman karnını doyurur. Ya da avlanır, karnını doyurur. İşte dışkılar, çiftleşir. Çoluğuna çocuğuna bakar. Ondan sonra ölür. Bu kadar. Yani yapması gerekeni yapar. Ama insanda bu program biraz daha serbest bırakılmış. İşte biz rahmaniyeti bıraktığımız zaman, yani iyiliği bıraktığımız zaman, ahlakı bıraktığımız zaman, o zaman muazzam tehlikeli hayvanlar haline geliyoruz. Ve bu hayvanlığımız en çok da kendimize zarar veriyor. Bu konuyla alakalı da daha fazla bir şey söylememe gerek yok herhalde. Ha, gerçi şu tarihleri verebilirim. Yani bazı bilim adamlarına göre bu mini buzul çağı iki bin yirmi ile iki bin kırk beş arasında, bazılarına göre de iki bin yirmide başlayıp iki bin otuz beş otuz üç, iki bin otuz üç iki bin otuz beş civarlarına kadar süreceği söyleniyor. Zaten NASA da bunun farkına vardı, geç de olsa artık uyarıyor. İklim değişikliği yalanını da unuturlar. Çünkü iklim değişikliği meselesi şöyle: bizim yeryüzünün iklimini değiştirebilmemiz için yüz yılda yaptığımız hiçbir şey etkili değildir. Anca binde bir derecesinde etkisi vardır. Yani bu bizim sanayileşmemiz, organik yakıtları kullanmamız, etrafa kimyasallar saçmamız, şunlar bunlar falan. Bunlar ozon tabakasını delemez. Böyle bir şey yok. Ya da işte iklimi değiştiremez, buzulları eritemez. Çok çok küçük etkilerdir. Bakın bir volkan patlasa, ki iki bin sekizde İzlanda'da patlamıştı. Bir tanesi patlasa bitti işte. Onun yaydığı kül, duman Zaten sistemi kapatıp sera etkisi yapıyor ve daha çok iklimin değişmesine neden oluyor. E şimdi zaten iki üç tanesi patlıyor. Bir de bu konuda en çok faydalı olanlardan bir tanesi kendi adlarına, yani tırnak içinde faydalı diyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa iyonosfer katında dört yüz tane nükleer bomba patlattılar. Sırf bu konuyu anlayabilmek için, iyonosfer nasıl çalışıyor ya da atom bombasının etkilerini anlayabilmek için dört yüz tane, sekiz tane de hidrojen bombası, yani atom bombasından on bin kat daha güçlü. Amerika yaptı bunu. sekiz tane de hidrojen bombası patlattı. İşte o zaman biraz zarar verilebildi. Birazcık ama. Ama daha sonra zaten ozon tabakası bütün sistemler gibi, Allah'ın yarattığı bütün sistemler gibi her şey kendini tamir ediyor. İnsan da aynı şekilde. Hayvan da, doğada. O da kendini tamir etti. Yani bu bir döngüdür. Yeryüzü küresel olarak soğur ve küresel olarak ısınır. Beşer bin yıllık döngülerdir bunlar. beş bin yıl boyunca yeryüzü soğur, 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 soğur. En son buzul çağına gelir. Ondan sonra en tepe noktaya ulaştığı zaman artık ısınmaya başlar. Bu da beş bin yıl sürer tam olarak ısınması. beş bin yıl sonra ısınır. Tepe noktaya geldiğinde tekrar soğumaya başlar. Bu sistemin dünyanın güneşin etrafıyla dönmesiyle alakalı bir meselesi var. Manyetik alanın zayıflaması, genişlemesiyle alakalı bir meselesi var. Güneşin aynı zamanda enerjisini, ışınını belli bir dönem rölantiye alması, belli bir dönem çok aktif hale gelmesiyle alakası var. Bu döngüler çok fazla bağımsız değişken, bizden bağımsız, yani Allah'ın kontrol ettiği bağımsız değişkenlerle alakalı. O yüzden biz yalnız şöyle bir döneme denk geldik. Bir tarihe tanıklık ediyoruz resmen. Tam bu dengelerin, dönemlerin, döngülerin değişim zamanına denk geldik. Bu değişim zamanı da bizi bayağı bir etkiliyor. Tamamen hazırlıksız yakalandık. Daha fazla etkilememesi için benim tavsiyem ve ricam, herkes kendine bir dönsün baksın. Yani illa Müslüman olması şartı yok. Neye inanıyorsa beni ilgilendirmiyor. Ahlakı, saygıyı, sevgiyi, muhabbeti eline alıp herkese ve her şeye saygıyı, sevgiyi ortaya koymalı. Ondan sonra da zaten bu etkilerden biz minimum zararla çıkacağımızı düşünüyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Sevgiler, saygılar.